Merhaba, bugün sizlere fatura çevirici programını kullanarak mikro programına bir fatura nasıl aktarılır onu göstereceğiz. Önce aktarım yapılacak Excel ile alakalı olarak hangi alanlar bize gerekliyse onları kontrol ediyoruz. Ve gerekli alanları renklendirerek karışıklık olmadan aktarımı kolaylaştırmaya sağlıyoruz. Evet, cari hesap ünvanı, fatura toplamı, tarih, fatura numarası ve fatura türü gibi bilgilerimizi renklendirdik. Ardından fatura çevirici programımızı açarak fatura çevirici yeni fatura aktarım ekranından ilgili satış faturamı seçtim ve eşleştirmeye başladım. Fatura türü bilgisi fatura türü bilgisine, fatura numarası belge no bilgisine, tarih, belge tarihi. Burada veri formatına dikkat ediyoruz. Cari hesap ünvanı, cari hesap ünvanına, fatura toplamı, toplam tutar K D V hariç olana, toplam K D V, toplam K D V alanına, toplam net toplamı, genel toplam K D V dahil olana ve ilgili alanlarımı kontrol ettim. Bu satış faturası olduğu için üç yüz doksan bir ve altı yüzlerle ilgili eğer hesap planında farklılık varsa onları güncelliyorum. Alış olsaydı yüz doksan bir ve yüz elli üçlerde değişiklik yapacaktım. Satış olduğu için üç yüz doksan bir ve altı yüzleri kontrol ettim. Ardından bu satış faturası şablonunu kaydediyorum. Bir dahaki sefere bu eşleştirmeden muaf olmak için. Evet, gördüğünüz gibi fatura çevirici Excel'deki fatura dökümünü karşımıza getirdi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ilgili alanlar dolu mu değil mi? Onları kontrol ediyoruz. Evet, alanlarımı kontrol ettim. Fiş bilgilerinden fiş tipimi mahsup, fiş numarasını bir seçtim ve cari hesap kodum boş geldi. Bununla ilgili fatura çeviricide mikro hesap planını göster diyorum. Fakat herhangi bir tanımlama yapmadığım için bana hata verdi. Onunla ilgili isterseniz mikrodan hesap planı göstermeye geçelim. Mikroyu açıyoruz. D B Exim bölümünden Evet. Muhasebe hesap planı tablosu X M L export seçiyoruz. Ardından bununla ilgili daha önceden bir parametrem olmadığı için önce parametre oluşturuyorum. Muhasebe hesap kodu, muhasebe hesap isim bir, isim iki ve, e, tip olarak muhasebe hesap tipi olarak seçim yapıp kaydedeceğim. Evet, bilgilerimi oluşturdum ve sakla diyorum. Devam diyorum. Tekrar X M L export paramı okudum ve hesap planı nereye oluşturacaksam onunla ilgili klasör seçimimi sağlıyorum şu anda. Masa üstünde hesap planı mikro diye bir klasör açıp buraya da hesap şeklinde ekstra bir klasör daha açıyorum. E, bunun adını da hangi firmaysa ona uygun olarak oluşturuyorum. Evet, hesap planım şu anda oluştu. Çıkış yapıyorum. Evet. Tekrar fatura çeviriciyi açtığım zaman araçlar seçenekler bölümünde akıllı eşleştirme bölümünden buradan ilgili klasörü seçiyorum. Masa üstünde mikro ve hesap. Tamam. Burada dikkat etmeniz gereken diğer bir konu zaten şu anda gelmiş. Evet. Mikro V on dört ve mikro on yedi, e, mikro on dört ve mikro on ikide V on ikide, e, farklı karakter kodlamaları var. Onu da o ekrandan ayarlıyoruz tekrar. Evet, gördüğünüz gibi cari hesap kodlarımızı da otomatik olarak getirdi. Bir de burada fiş gruplandırma ekranında günlük o bilgileri de seçebilirsiniz. on günlük, beş günlük, aylık gibi bilgilerimizi de seçebiliriz. Dilerseniz cari hesap, e, kodunun şey cari hesap ünvanının önüne veya sonuna da ilave bilgiler yazabilirsiniz ve fişin genel açıklamasına da herhangi bir açıklama bilgisi girebilirsiniz. Burada biz V on dört'e aktarım yapacağız. V on dördü seçiyoruz. Burada fatura diye bir klasör yapalım. Faturalar ve dosyamızın adını verelim. İşlemimiz tamamlandı. Şimdi fatura çeviriciyi kapatıp mikroyu açabiliriz. Yine D B Exim bölümünden Bu sefer muhasebe fişleri tablosuna gidiyoruz. Evet. X M L import diyoruz. Detaylardan faturanın bulunduğu klasörü ve dosyayı seçiyoruz. Mikro, faturalar, fatura X M L. Devam diyoruz. Import diyoruz. Faturamız aktarıldı. Şimdi isterseniz faturamızı kontrol edelim. Standart muhasebe fişlerinden. Evet. Fatura numaram birdi. Yani fiş numaram. Onu getirdi. Borç alacak tutarını gördük. Ardından ikinci, günlük aktarım yaptığımız için kaç sayfa varsa onlar tek tek bize gösteriyor burada. Evet, gördüğünüz gibi mikro aktarımda bu kadar.